Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle
YouTuber olma oyunu.
YouTuber olma oyunu oynuyoruz. Arkadaşım da yanımda. Ee, kız erkek. O bir kedi varmış, yüze kadar sayarmış. Sıfırını atmış, on kalmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kız çıktı. Bu ne?
Tişörtün rengini seçiyoruz.
Hmm. Ya hiç siyah yok mu ya?
Yani tişörtün diyorum. Tişörtü diyorum şey.
Hoş.
Ten rengi yap bence.
Bu, bu bence iyi.
Bu çok koyu. Bu da çok açık. Bu çok açık. Bu daha iyi bence.
Tamam. Play. Şimdi ne yapıyoruz bu oyunda?
Tıklayarak para kazanıyoruz herhalde, evet.
Bence çok kolay.
Oyun çok kolay.
Hep
Ne diyor burada?
do you like like
Yes like de. Don't friend.
Her yere tıklayınca oluyor mu? İki kişi tıklayalım mı?
Evet. Ama tek kişi algılıyor sadece tabii.
Tamam.
Şöyle sağa sola gidiyor.
Acaba ne oynuyor bu kız?
Ha.
Çok iyi.
Peter falan yazıyorlar. Let's go. Devam et. Herhalde.
Let's go, let's go. Ha, bu canlı yayında mı?
Evet, şu an canlı yayındayız herhalde. Re Reç diyor.
Hmm. Canlı yayın mı?
Burası neresi?
Star diyelim.
Kariyer.
Aa, canlı yayındayız arkadaşlar.
Çarpı iki etti. Artık otuz dört lira kazanıyoruz. Evet. Reklamı tıklamakta.
Bir şeyler alalım mı? Bilgisayar falan kaliteli yani.
Bilgisayarı değiştirelim. Mouse bir K'da oluyor. beş K'mız var şu an. Bir tane mouse alalım. Mouse'umuz çok daha iyi şimdi. Mousepad de alabiliriz birazdan.
Mousepad ne?
Mousepad'in şu alttaki.
Ha.
Biliyor musun mousepad'i?
Hayır. Yani onu bilmiyorum ama adını bilmiyorum. Ay, onu biliyorum ama adını bilmiyorum.
Mousepad.
Tableti bozuk.
Ne diyor ya?
Ne oldu?
Aa, abone.
Hayır, üzgünüm deme, üzgünüm deme, üzgünüm deme.
Bunu değil mi?
O ne ki?
Bu. Bu değil, tamam, içeri.
Biz şu anda canlı yayında mıyız?
Yok, canlı yayında değil. Buna basınca şey oluyor. Level up. iki nokta dört K'ya şey level atlayabiliyoruz.
No.
Level ikiye çok az kaldı. on bir K'mız var.
Ha, şuradan bakıyoruz.
Ben bir bilgisayarı değiştireyim.
Bilgisayar.
AirPods diyor. Keyboard on K. on iki K'mız var. Bir tane şunu değiştirelim.
İki kalmış kaldı.
Yeni klavye aldık. Ya elim
Yani bilgisayara bakar mısın?
Level atlayalım.
Yırtılmış yara bandıyla şey yapmışız. Yani mükemmel bir çözüm.
üç K'ya alabildik. Al, ay, level atladık şimdi. Paramız arttıkça yeni şeyler alıyoruz. Bir tane daha şey alayım. Şu beş K'ya AirPods.
Bence iyi.
Yok. AirPods'la kalalım.
Herhalde tıklanmıyor. Ancak şuna tıklandı.
Biz tel demek zorundayız herhalde.
Oo.
Kulaklığımız daha iyi oldu.
İyi oldu da büyük gelmiş bence kötü oldu.
You not mu? Ne? Ne değil. Diyemiyoruz bence. Ne diyor ya? İki saattir böyle şeyler yok. yedi nokta dört K.
İngilizcemiz iyi olmadı. Ana.
Ne oldu? Reklam.
Reklam.
E, bir reklam çıktı da onu yaptık.
Evet.
Bilgisayarı değiştireceğiz birazdan. sekiz K olduk. Level atlayalım şimdi.
Yalnız bilgisayar dedikçe şu bilgisayarın şu e, yırtığını yani mükemmel bir çözüm bulmuşuz.
Level atladık.
Artık yara bandıyla mı bandıyla mı ne bantlamışız.
Neyse yeni bir bilgisayarı alalım şimdi.
Bence de çok lazım. Tabi bilgisayar.
Çiğ bilgisayar.
Şu mu?
Monitör yani. otuz K'da alıyor.
Onda tam var.
Canlı yayın yapıyorduk az önce otuz dört gösteriyordu. Şimdi on yedi on yedi gelmeye devam ediyor. YouTube gerçekten çok sinirim bozdu benim de.
Benim mi?
Ee, bir kafamıza bir şey mi takalım diyor. Ne diyor ya? Üzerimizi değiştiriyoruz. Şöyle bir şey yapabilirim. Yapayım mı?
Ama on beş altın. <laughs>
Saçını değiştirebilirsin. Mesela bence bu iyi.
Ama on beş.
on beş K değil. Bizim paramız on beş K.
Hayır hayır altın.
Mutlu yapabiliyorsun.
Bence normal daha iyi.
Evet. Tamam böyle yap.
Ya çok güzelmiş.
Bu mu?
Ama alamıyoruz işte.
Bedava bu herhalde. Neyse.
Yok bak. on beş altın.
Neyse boşver. Devam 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 devam.
Gözlükten başka bir şey değiştirmedik arkadaşlar.
Çocuk da garip çekik gözlü.
Evet.
Let's go diyor birisi.
Let's go.
on altı bin K oldu.
Uykum. Ha, doktor bak doktor. Uyu falan bir şeyler diyor.
Doctor. Ohor.
I am now ha, yeni
Welding.
Yerden.
Rosa. Değil ban. Neden troll? Level atlayalım. Of, yeni bir tane şeyimiz oluyor. üç tane abone mi ne oluyor?
Öyle.
Liste mi?
Bence takipçi oluyor.
Evet, takipçi.
Ee, herhalde üç tane reklam ne izleyeceğim?
Get üç diyor. Daha level up yapamamışız. Ne oldu?
Herhalde beşinci leveli bitirince.
Level onda chat'e şey yazabiliyoruz.
Ha.
Level onda, biz daha beşte. Çok az artıyor. on yedi on yedi bayağı yirmi dört K'mız oldu. Bir otuz K'da monitörümüzü yenileyeceğiz sonunda. Aynı monitörden alacağız ama. Tek elle oynuyorum oyunu şu an.
<laughs>
Hop, şuradan bunu alalım. üç dakika boyunca. Artık daha fazla mı gelecek? Ne olacak? Ya buna ne oldu? Ne oldu? Neyse. Arkada televizyon varmış.
Bu bozuk.
Biz niye televizyon şey yırtılmamış, bir şey olmamış da monitör almış.
Yani. Ama te televizyona bakar mısın? Dolap gibi bir televizyon kocaman.
otuz K olduğunda bilgisayarın monitörünü değiştirebileceğiz.
Ve çok az kaldı.
Çok az kaldı, yirmi sekiz nokta altı oldu.
Bu arada kesinlikle video izleyenlere şaka şaka ses geliyor. Merhaba. Sana da merhaba.
yirmi dokuz nokta beş.
Şuna diyelim.
Hep ona bakıyoruz. Basıyoruz. otuz K olduğunda direkt alıyoruz. Ve otuz K direkt aldık.
otuz K.
otuz nokta bir bile olmadı. Şimdi altta şey vardı. Mikrofon, webcam, monitör. Bu.
<laughs>
Install. Of, daha iyi bir monitör aldık. Alttakine basıyoruz. Level up. üç K daha fazla paramız oldu. Sıfırdı paramız.
Ama <clears throat> herhalde üç saat. Baksana az önce üç şimdi altı. Bizi kaç? yedi yüz altmış altı kişi izliyor.
altı kişi izliyor. Canlı yayın yapıyoruz herhalde şu an.
Hı hı.
Birazdan chat'e girebileceğiz. Level altıdayız şu an.
Hı hı.
Bu ne? altı nokta yedi sponsor alabiliyoruz. altı K'mız olduğunda sponsor alalım bir.
Sponsor ne?
Sponsor yani para kazanıyoruz. Reklam veriyoruz.
Aa.
Reklam yapıyoruz.
Aa, çok iyi. Aa, altı K.
altı K'mız oldu ama şu sponsor gitti. Sponsor bize, bize teklif vermişti ama gitti. Sponsor paramız yok.
Hı hı. Allah'ım sen.
Amin. Bu arada ben de good night diyor, görüşürüz diyor. See you diyor.
Aha, sponsor geldi dört nokta yediye bir tane Megasoft.
Hello, merhaba diyor. He.
Microsoft değil miydi o? Niye tıklanmıyor? Çok fazla tıkladık herhalde, bozduk. Neyse kapatalım. Ne oldu anlamadım.
Ama buna tıklanıyor, ona tıklanmıyor.
Bilmiyorum.
Ben de o sırada chat'teki şeyleri açayım. Şu anda bunlara ne dediğini bilmiyorum.
Küfür ediyor bize ya. Gold Boy bize küfür etti.
Hmm.
Good night.
Good night. Sana da görüşürüz.
Good night, görüşürüz mü?
Bro. İyi geceler. Görüşürüz. <laughs>
G G.
G G. Herkes bize iyi geceler, görüşürüz falan diyor.
Video otur falan diyor. Diyor. PlayStation dört is better. Chester.
Ya beter deyince aklıma hangi gitti?
So küfür etti bize ya. Bu ne ya? Rested. Yeniden başlamak. Neydi Rested hatırlamıyorum. on iki K'mız oldu bile. Yeni tane klavye mi alsak? Mikrofon, yeni tane mikrofon alalım.
Aynen yani şu dandik mikrofona bakar mısın?
Mikrofonumuz. Chair da alabiliriz. Ama on beş K. Mikrofon yirmi K.
Ama chair aynı. Baksana yani. Bence chair almayalım.
Bir tişört alabiliyoruz. Tişört falan alabiliyoruz. Double poster. Poster alabiliyoruz.
Bence çok sade bir tane alalım.
Ama ek-, ekipman daha iyi oluyor ya. Ekipmanlardan alalım. Çok titretiyor ya ya.
Bu arada video on bir dakika olmuş neredeyse.
Sponsor mu geldi?
Yani on beş dakikayı falan veya on beş dakika olursa geçer yani.
Bakayım. Gitti mi?
Yani onu geçerse videoyu yükleyemeyiz tabii.
Gözükmüyor. Buradan. on beş dakika geçiyor, yüklemiyor mu?
Evet veya on beşe gelince yükleyemeyiz.
Bir üç dakika daha yapalım, bir ma şey mikrofonu da alalım, videoyu bitireceğiz. Çok az kaldı videonun bitmesine.
Hmm.
Level up yazıyor. Yeni bir levele geçelim. Bir tane daha altınımız oldu.
E M I E M I.
Red Wolf. Kırmızı kurt. Max the Gamer. Müzik kapalı.
Discord, Discord.
Ne? Yok. Level on da olmadık ya. Level yedi. Bir mikrofonumuzda.
Ya dur, sen az önce nereye girmiştin?
Aha sonunda.
Dur, sen az önce nereye girdin?
Ben nereden bileyim. Ayarlara mı girdim?
Ya.
Evet.
Türkçe var mı burada? Yok.
Yok, Türkçe yok.
Şey.
Neyse. Tıkla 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 yoruldu elim ya. Neyse herhalde şimdi şeyi alabiliyoruz. Neydi adı? Mikrofon.
Mikrofonu da alalım, bitirelim bu şeyi, videoyu.
Ya bir tane de şey chair alayım yani sandalye.
<laughs> Tamam.
Eğlenceliymiş.
Aynen. Yani tıklıyorsun, bir de bir şeyler alıyorsun. Tamam arkadaşlar.
Çok eğlenceliymiş.
Evet. Sizin de bunu yüklemenizi yani
on yedi on yedi bayağı bir param var. YouTuber olmaya oyunu yazınca zaten çıkıyor.
evet yani
Göreceksiniz yani. Güzelmiş.
evet öneriyorum size. Az önce diyemedim.
Kaça alıyoruz? Sandalye ne kadar? Sandalye çoksa almayacağım. on beş K. Tamam azmış. O zaman alabilirim.
Aa, videoyu kapatmamız lazım.
Tıkla tıkla
Tıkla tıkla oldu. Tıkla tıkla bakar mısınız? Hadi hadi hadi. Ha sen öyle bastıkça baksana mouse çok hızlı hareket ediyor. Bu bence pasta oyunu.
on beş K olmak istiyorum. Olmasını istiyorum. Çok bitireceğim. Ya boş ver.
Bas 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 bas.
Lütfen İngilizce bilen, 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 bilenler bize küfür etmesin.
İngilizce bilen de küfür etmesin.
Biz bilmiyoruz ya. Şunu bil, bilmemiz lazım. Nasıl bilmez?
Şuraya e, chat on level olunca şuraya yazacağım küfür etmeyin lütfen diye.
Bir
Bana iyi davranın diye.
dört nokta iki K falan diyor ama on iki, on iki bin oldu. Hadi on dört dakika yirmi bitireceğim.
Şu anda
On beş K yapacağım. on beş K yapacağım.
hadi.
on beş K yapıp chair'ı aldığım gibi bitireceğim.
Hadi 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 hadi.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda rekor kırılıyor. <laughs> Yani.
Elim acıdı. on dört oldu. Bir K. Bir şey sonra bitiyor.
Hadi. kırk.
dört.
Ya çok az kaldı.
on saniye yapamam.
Çok az kaldı. Arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz. Hadi
on dakika.
ve install görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar görüşürüz.